Herkese selamlar. Bugün biraz enteresan bir videoyla karşınıza çıkacağım. Bildiğiniz gibi oyunda Tall Tale serisi yapıyorum. Yine 5. hikaye yapmaya uğraşırken karşıma birkaç kişi çıktı oyunda. Genelde Tall Tale yaptığım sırada olabildiğince dostlarına takılmaya çalışıyorum karşıma çıkan korsanlarla. Çünkü uzun oluyor bu hikayeleri yapmak ve olabildiğince savaştan uzak durmaya çalışıyorum ki o dakikaya kadar harcadığım emeği çöpe atmamış olayım. Ancak oyunda bildiğiniz gibi herkes dost olarak takılmıyor. Öyleymiş gibi davranıp bambaşka olaylar yapıyorlar. Burada da karma nedir onu gösteren bir video olacak sizin için. Umarım videoyu beğenirsiniz. Önce şu baboşlara bir yalamam lazım. Şu arkadaşları.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Karın karın.
Well, you don't need that. But okay. Okay. Ya ne kadar gereksiz bir efor ya. Ne gerek var? Anlamıyorum ki. Allah'ın gerizekalıları kendilerine patlattı, inanılmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Beni batırıp kendi gemilerini de batırdı. Bu kadar gerizekalı olabilirler mi gerçekten? O varilin kendi gemilerini batıracaklarının haberi yok. Allah'ın salakları ya. Ve umuyorum burada bir sandık vardır ya. Şey sandık diyorum, bir sandal. Ya orospu çocuğu siktir git. Ben gerçekten keşke balıkları alsaydım. Ya buna inanabiliyor musunuz? Adamlar bir saat uğraştı, şey yaptı.
Bir saat uğraşıp
Friends, friendly, friendly.
I saw that. I saw that. You're fucking stupid.
Friendly, friendly, friendly.
Friendly friendly diyorlar ya. İnanılmaz. Hayatımda bu kadar salak bir adam görmedim ya. Adam sürüsü. O friendly friendly. Amına kodumun çocukları sizi. Sikin ezikleri ya. Tarafında mıydım ya? İskele var mıydı hatırlamıyorum.
Nerede lan bu herifler? Yemin ediyorum kalp krizi geçirecektim ya. Ödüm patladı. Bu müziği niye hala duyuyorum ya? Ayrıldım adadan. Şimdi enayi parası kazanalım azıcık. Biraz keriz parası yiyelim. Ancient Bone Dust. Neyse yani. Enayi parası kazandık. Böyle tuhaf bir video oldu bu da. <laughs>